Selamlar herkese. Ee, benim için bir ilk Webrazzi'de böyle sahneye çıkıp, genelde ben de oturuyordum orada, projeleri ve yeni girişimleri dinliyordum. O yüzden heyecanımı maruz görün. Bugün e, N F T'lerle alakalı konuşacağız. N F T nedir, bu dünyada neler oluyor ve biz neler yapıyoruz diye. Ama önce remote almam lazım. Evet. Ya, muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur ama e, N F T'ler aslında şu anda non-fungible token olarak hayatımıza girmiş olsa da e, çok daha farklı bir e, sürecin başlangıcına neden oluyor. Çünkü bildiğimiz fungible işler artık değişiyor. Dünya bambaşka bir yere gidiyor. Fungible ve non-fungible arasındaki farkı anlatırken genelde e, dolar örneğini veriyorum ben. Cebimde yüz dolar yok, göstermek isterdim ama e, yüz doları bir başka yüz dolar sahibiyle değiştirdiğiniz zaman hiçbir değer kaybı yaşamıyorsunuz ve karşıdaki kişide de sizde de aynı şeyler olmaya devam ediyor. Bu aslında bir fungible token olarak karşımıza çıkıyor. Non-fungible tokenlarda ise değiştirdiğiniz zaman veya alım satım yaptığınız zaman tüm haklarıyla beraber bir e, farklı bir fayda elde etmiş oluyorsunuz. Bu da bizi N F T dünyasına taşımış oluyor. Bildiğimiz dünyadan birazcık daha farklı. Şu anda her ne kadar sanat eserleriyle karşımıza çıkıyor olsa da eser, e, N F T'ler aslında bunun bir fotoğraf, video veya ses olması gibi bir zorunluluğu yok. Herhangi bir dijital aset olabilir. Şu anda birçok farklı teknolojik geliştirmelerle e, yeni modeller, yeni versiyonlar karşımıza çıkıyor. Ama bence N F T'nin aslında en büyük değiştirmeye başladığı şey e, sense of ownership. Yani biz bir aidiyet tanımlaması yapmaya başladık yeniden. Belki de yüzyıllardır ilk defa böyle bir tanımlamaya geçiyoruz. Ee, bilmiyorum içinizde Bored Ape veya CryptoPunk sahibi var mı ama şu anda onlardan birine sahip olan birinin yaşadığı duygu, yaşadığı aidiyet, o komüniteye bağlı olma hissi bambaşka bir şey ve bu yine bizi N F T dünyasının birazcık daha konuşulmayan versiyonlar, konuşulmayan detaylarına indirmiş oluyor. Şimdi hepimiz aslında N F T'leri artık biliyoruz, duyduk. Ee, ama yeni bir dünyada olduğumuz ha- halde birçok farklı e, bilgi kirliliği doğmaya başladı. İnsanlar N F T'lerle ilgili farklı farklı şeyler anlatıyor, farklı farklı bilgiler paylaşıyor. Ama bu bilgiler ne kadar doğru, ne kadar yanlış veya nasıl değişiyor henüz çok fazla bilmiyoruz. Birçok farklı yanlış bilinen şey doğru olarak algılanıyor. Bugün biraz onlardan bahsedeceğiz.
Öncelikli olarak N F T'lerin ilk doğduğu mecralardan bir tanesi olan aslında Ethereum ağının şu anda güç kaybettiği konuşuluyor. Biz e, Pagzi olarak biraz Ethereum ve Bitcoin maksimalisti bir firmayız. O yüzden aslında bunun çok da doğru olmadığını düşünüyoruz ve e, rakamlar da bunu ispatlıyor. Şu anda e, piyasanın en büyük marketplace'lerinde e, çoğunlukla Ethereum bazlı projeler listeleniyor ve hacim olarak da Ethereum bazlı projeler şu anda çok daha üst sırada yer alıyor. Peki neden Ethereum aslında güç kaybetmiyor? Çünkü hala bir numaralı tercih. Yani orada First Mover Advantage çok iyi kullanıyor ve e, yeni bir proje geliştirildiği zaman veya global bir e, şirketin bambaşka bir inovasyonu o söz konusu olduğu zaman genelde Ethereum bazlı bir çalışma yapılması tercih ediliyor. Bunun yanında merkeziyetsiz bir ağ olması Ethereum'un elini çok güçlendiriyor. Geçtiğimiz günlerde Vitalik'in paylaştığı bir tweet vardı, belki görmüşsünüzdür. Ethereum merkeziyetsiz ama ben değilim deyip Ukrayna ilgili görüşlerini paylaşmıştı. Bu da aslında Ethereum'un merkeziyetsiz olması konusunu da tekrardan gündeme getiriyor. Çünkü e, konuya biraz daha uzak olan kişiler Vitalik'ten dolayı Ethereum'un da sahibinin o olduğunu düşünüyor. Aslında böyle bir e, dünya yok. Onun dışında gas fee'ler Ethereum network'ündeki en büyük tartışma konusu. Çünkü gas fee'lerle, gas fee'lerden dolayı herhangi bir eseri mint ettiğiniz zaman eskiden mint ettiğiniz eserden daha fazla gas fee ödediğiniz dönemler bile oluyordu. Ama Ethereum iki sıfırla, Layer iki ile bu dünyada değişiyor. Biz aynı zamanda bu alanda çok farklı değişiklikler, geliştirmeler yapıyoruz. Gas fee'ler artık çok daha fazla düşüyor. Bu nedenle yine Ethereum ağının tercih edilme olasılığı artmaya da devam edecek ve e, yeni çıkan marketplace'lerde, cross-chain marketplace'lerde Ethereum'u çok daha fazla önceliklendiriyor. Ethereum bu alanın Hollywood'u, muhtemelen de öyle olmaya devam edecek. Peki sadece sanat eserleri mi e, N F T olarak satılıyor? Hayır, sanat eserlerinin N F T olarak satılması gerçekten çok farklı bir kapı açtı bu alanda. Çünkü e, biraz daha mass community communication yapılmaya başlandı bu sayede ve e, haber değeri olan birçok farklı satın alma meydana geldi. E, Beeple'ın altmış dokuz milyon dolarlık eser satışı da aslında N F T dünyasına büyük bir katkı sağladı ama N F T'ler sadece sanat eseri olarak tabii ki yer almıyor. Hatta sanat eserleri sadece işin pazarlama tarafında görünen yüz oluyor. Bunun dışında birçok farklı projede kullanılıyor. Collectibles'lar zaten eski eserler, mesela Punk'lar, Bored Ape'ler Bu alanın tarihi eserleri durumuna gelmiş durumda artık. Yani yarın öbür gün muhtemelen dijital müzelerde Bored Ape eserlerini görmek için insanlar para ödeyecekler ve bu eserler bambaşka bir boyuta geçmiş olacak. Onun dışında e, DeFi'lar, D A O'lar, N F T'lerle artık çok daha farklı bir boyut kazanıyor ve o alanda yapılan projelerin sayısı hızla artmaya devam ediyor. Muhtemelen art-, çok daha hızlı bir şekilde artacak önümüzdeki dönemlerde. Oyunlar N F T dünyasının şu anda aslında bir numaralı anahtarları. Ee, çok fazla kullanılmaya başlandı, çok fazla kullanılmaya devam edecek. Gas fee'leri, transaction hızları arttıkça da oyunlardaki tüm işlemler N F T'ler üzerinden de dönmeye devam edebilecek. Metaverse projeleri, e, benden sonraki sunumda da zaten daha detaylı belki anlatırlar size ama, e, N F T'lerle çok daha farklı bir boyuta taşınacak. Yine, e, bu alanda da birçok farklı yenilik göreceğiz. Çünkü şu anda işin daha çok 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 başındayız ve, e, herkes bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir fikirle ortaya çıkabiliyor ve N F T'ler de bunun bir parçası olmaya devam ediyor. Utility N F T'leri yine önümüzdeki dönemlerde çok daha sık göreceğimiz şeyler. Ee, X firmasından gidip de bir bilet, konser bileti almak zorunda kalmayacaksınız önümüzdeki dönemlerde çok yüksek ihtimalle. Artık N F T'lerle konserlere girişler yapacaksınız, etkinliklere katılacaksınız vesaire. N F T projelerinde genelde çok fazla tartışılan bir konu da roadmap konusu. Ee, bir N F T satın alırken ne yapmalıyız diye düşünmeye başladığınızda herkesin vereceği ilk tavsiye muhtemelen roadmap'ine baktın mı, neler yapacaklar, çok çok önemli bu konu diye bir şey karşınıza çıkıyor ama aslında bu doğru bir yandan, yanlış diyemeyiz ama sadece roadmap yine kendi başına hiçbir anlam ifade etmeyebilir. Çünkü siz, e, hele ki biraz da iyi bir pazarlamacıysanız roadmap'i inanılmaz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Bunu yaparken bu roadmap'in size mantıklı gel-, gelip gelmediğine çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bu, e, roadmap'i geliştiren ekibin sizi ne kadar tatmin edeceğini düşünmeniz gerekiyor ve yapılan işlerin geçmişine de bakmanız gerekiyor. O yüzden, e, roadmap bu değerlerden bir tanesi ama sadece roadmap kendi başına bir anlam ifade etmiyor. Kuruculara ve ekibe çok dikkat etmeniz gerekiyor bu, e, eserle ilgili alım satım yapmadan önce veya yatırım yapmadan önce. Çünkü bu kurucular daha önce bu alanda bir iş yapmış mı? Bu alanın dışında başarılı bir iş yapmış mı? Ve gelecek vaat ediyorlar mı? Ekip ne kadar yetkin ve ne kadar sürece dahil oluyor? Bunu görmeniz lazım. Ve, e, çok önemli bir diğer konu da bu insanlar gerçekten var mı? <laughs> Bunu birazcık araştırıp öğrenmeniz gerekiyor. Bu da, e, diyor dediğimiz, e, kısma giriyor zaten. Çünkü Tek başına e, bir herhangi bir internet kullanıcısı bir sanal ekip yaratıp A I profillerden insanları oluşturup bir marketing çalışmasıyla sizi e, yakalayabilir. Bir diğer önemli konu da, hatta bence en önemli konulardan bir tanesi, bunu Bored Ape ve e, diğer büyük projelerde görüyoruz. Community ve o community ile birlikte yaşanan etkileşim. E, Çoğu proje her şeyi hazırlayıp, kontratları hazırlayıp lansmanı yapmaya yakın bir zamanda pazarlama çalışmalarına başlıyor ama normal şartlarda sizin projenizi ayağa kaldıracak, büyütecek olan şey community'dir. Bu community'ye sizinle ne kadar bağlıysa, ne kadar e, bir arada bulunuyorsanız, etkileşim haline geçiyor, etkileşime geçiyorsanız o kadar fazla sizin projenizi büyüten bir şeye dönüşüyor. Bu nedenle bir proje yeni veya eski hiç fark etmez. Ee, üzerine yatırım yapacaksanız veya o projeden bir alım satım yapacaksanız mutlaka community'yi inceleyin. Community tek başına da bir işe yaramıyor. Community'de gerçekten kurucular, ekip sizinle etkileşime geçiyor mu, sorulara cevap veriyor mu veya nasıl cevaplar veriyor, bunu da incelemenizde fayda var. Bir diğer önemli doğru bilinen yanlış aslında geçtiğimiz gün yaşanan büyük satın almayla beraber tekrardan gündeme geldi. N F T sahibi eser haklarının da sahibidir konusu. Teknik olarak öyle ama pratikte hala bu alanda geliştirmeler yapılmaya devam ediyor. N F T'ler e, önümüzdeki dönemlerde dijital sahipliği, dijital e, hak sahipliğini bambaşka bir boyuta taşıyacak bir kapı araladı aslında. Ve bu kapıdan giren girişimciler şu anda bu alanda farklı farklı geliştirmeler yapmaya devam ediyor. E, önümüzdeki dönemde bu aidiyet, e, haklar, ticari haklar konusu çok daha fazla gündeme gelecek. Örneğin Punk'ın ve e, Meebits'in sahibi, Bored Ape'in sahibi tarafından satın alındıktan sonra o eserlerin ticari haklarını eser sahiplerine devretmiş oldu. Onlar da artık Bored Ape sahipleri gibi bu sahip oldukları eserin tüm ticari haklarına sahip ve bu da o community'nin artık kendi eserleri üzerinde çok daha farklı projeler, çalışmalar yapmasına olanak sağlıyor. Gas konusu en başta da konuştuğumuz gibi bu alanın şu anda tartışmasız en büyük konularından bir tanesi. Ee, biz Pagzi olarak gas düşüren bir firmayız. Bu alanda yaptığımız e, güzel çalışmalar oldu. Ama gas düşürmek ucuza mint ettirmek demek değildir aslında. Çünkü e, gas fee dediğimiz şey sizin eserinizin, e, sizin kontratınızın harcadığı gas limiti ile o anki gas price'la, yani Gwei bazında Ethereum fiyatıyla e, çarpılarak ortaya çıkıyor. Siz ne kadar çok az gas harcatan bir kontrat yazarsanız e, o kadar düşük fiyata mint ettirmiş olabilirsiniz. Ama sizin kontratınızın daha az gas harcıyor olması Ethereum fiyatına da bağlı olduğu için mutlaka çok ucuza mint ettireceğiniz anlamına gelmeyebiliyor. Bu da karıştırılan bir diğer konu.
Önümüzdeki dönemlerde muhtemelen çok daha düşük fiyatlar, çok daha düşük şeyler göreceğiz gas'ler üzerinde de. Ee, yine çok fazla konuşulan bir diğer konu N F T teknolojisinin çevreye zarar vermesi, environmental friendly olmaması. Bu konuda yine bir önceki slayttaki gas konusuna geliyor. Çünkü çok fazla enerji tüketiyor, çok fazla para yakılıyor ve eser sahipleri bir ya da bir eser sahibi olmak isteyen kişi e, tabiri caizse parasını çöpe atmış oluyor. İnsanlar bu şekilde değerlendiriyor. Ama önümüzdeki dönemlerde yaşanan ve şu anda yaşanan gelişmelerle aslında e, bu da tersine dönmüş durumda. İlerleyen zamanlarda da eco-friendly'ye kadar gideceğini düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü e, çok geniş bir kitle bu alanda çalışmalar yapıyor. Ethereum fiyatının e, gas fee'lerinin düşürmesi için çok fazla geliştirmeler yapıyor. E, biz de buna katkı sağlayan bir firmayız aslında. Derken az birazcık sona bıraktım bunu bilerek. Yani siz kimsiniz, siz ne yapıyorsunuz sorusu aklınızda canlanmış olabilir. Ee, biz Pagzi Teknolojiyiz. Pagzi Teknoloji Kanada merkezli bir teknoloji firması. Ee, yaklaşık beş yıldır teknolojik blockchain alanında teknoloji geliştirmeleri yapıyoruz. Ee, iki yıldan fazladır da aslında N F T'ler üretiyoruz. Ürettiğimiz N F T'ler tamamen, e, aslında biz N F T üretmeye başladığımızda ilk projelerimizde N F T kavramı bile çok fazla ortaya çıkmamıştı. Biz N F T yapıyormuşuz meğersem. Şu anda artık çok daha fazla, e, N F T yaptığımızın farkında olarak işler yapıyoruz. E, Pagzi'nin bilinmesinin veya, e, sosyal medyada konuşulmasının en büyük nedeni Ethereum tabanlı kontratların E R C yedi yüz yirmi birin on bir elli beşin harcadığı gas fee'lerini düşürebileceğimizi, aslında bu fikri ortaya atmamız. Oturduk ve herkese açık olan bir kontratın nasıl iyileştirilebileceğine baktık ve bu alanda çalışmalar yaptık. Kontratı elden geçirdik. Kontratın bir, bazı bölümlerini yeniden yazdık ve yedi yüz yirmi bir P, Pagzi'nin P'si olan bir protokol geliştirdik. Bu protokol sayesinde Ethereum gas fiyatlarını yüzde doksana yakın düşürdük. Bizimle aynı dönemde çıkan projelerde yüz dolar, iki yüz dolara kadar gas fee'leri ödenirken biz, e, sekiz on dolarlara, yirmi dolarlara kadar düşürdük bunu ve düşmeye de devam ediyoruz. Çünkü her geçen gün kontrat üzerinde daha farklı geliştirmeler yapıyoruz. Bu fiyatı daha fazla düşürebileceğimiz yöntemler geliştirmeye başlıyoruz. Bunlar sadece son birkaç hafta içerisinde yapılan mintlerden gördüğümüz rakamlar. En son iki doksan beşi gördük ve hani bizim için çok büyük bir olay bu. Çünkü bir sene önce bu, bu zamanlarda iki yüz dolar, üç yüz dolar gibi fiyatlar ödeniyordu bir eseri mint ederken. Ee, bu konu bizim yaptığımız projelerde de gündeme geldi. Ee, Toy Boogers isimli çok büyük bir projede çok düşük miktarlarda gas ödeterek insanlara mint ettirme fırsatı verdiğimiz için de, e, Evan Carmichael'a kadar, Gary Vee'ye kadar birçok kişinin dikkatini çekti ve bizden bahsettiler. E, bunun üzerine de daha hızlı bir büyüme yakaladık, ivme yakaladık. Birçok farklı projeleri yapmaya devam ediyoruz. Hatta geçtiğimiz dönemlerde Playboy'un bir e, airdrop'unu yine biz yaptığımız kontratlarla gerçekleştirdik, on bir elli beş kullanarak. İşin özeti aslında biz N F T'ler geliştiriyoruz, firmalara N F T projeleri yapıyoruz ama bunu yaparken olabilecek en düşük gas miktarını harcayarak yapıyoruz ve e, harcadığımız daha düşük gas miktarıyla o projelerin bambaşka pazarlama çalışmaları yapmalarına da olanak sağlıyoruz. Bu sırada insanlar e, ikinci el pazarında da aslında farklı bir kazanç elde etmiş oluyorlar. Yani normal şartlarda siz sadece kontratınızı upload ettiğiniz zaman, deploy ettiğiniz zaman düşük bir şey, fiyata mint ettirmiş olsanız başlı başına bu da bir şey ama yetmeyecektir. Bizim yaptığımız geliştirme sayesinde marketplace'lerdeki ikinci el satışlarında da daha düşük miktarlarda gas yaktığımız için e, sizin ikinci el pazarınızın da daha dinamik olmasını sağlayabiliyoruz. Bunu siz pazarlama amaçlarında amacıyla kullanabiliyorsunuz. Ve e, bunu yaparken aslında tabii ki dünyaya birazcık daha pozitif katkı sağlıyoruz. Daha az gas yaktığımız için daha az paranın çöpe gitmesini sağlamış oluyoruz bir bakıma. Yani bu arada paranın çöpe gitmesi diyorum ama burada tabir olarak kullanıyorum. O para tabii ki çöpe gitmiyor. Gitmesi gereken yerlere gidiyor. Bunu hepimiz zaten e, biliyoruz. Farkındayız. Önümüzdeki dönemlerde yapacağımız geliştirmelerle çok daha farklı yenilikler yapacağız ama şu anda OpenSea ile bir contractor olarak Pagzi ile işbirliği halinde olduğumuz için bir, bir bariyeri daha ortadan kaldırdık ve normal şartlarda marketplace'te listelenmesi için harcaması gereken fiyatı biz ödemiyoruz. Eğer bizim kontratımız üzerinden geliştirildiyse bu e, N F T projesi herhangi bir bedel ödemeden OpenSea'de listelenmiş oluyorsunuz ve bu da e, bir friksiyonu daha ortadan kaldırmış oluyor. Bunu biz daha daha ileri aş- aşamaya taşıdık ve proxy yönetimini kontratın içerisine ekledik, dışarıdan yönetilebilir hale getirdik. Bu da aslında e, bu bizim için bile çok yeni bir şey. Çünkü bundan önceki kullandığımız projelerde bu özellik yoktu. Bundan sonraki projelerimizde yer alacak. Artık geliştirdiğimiz N F T'ler daha geliştirilebilir, daha geleceğe açık ve kullanılabilir versiyonlarla geliştirilmiş olacak. Yarın öbür gün Marvel kendi N F T Marketplace'ini çıkardığında sizin projeniz bu N F T Marketplace'inde normalde yer alabilecek bir proje ise veya onların projeleriyle konuşabilecek bir çalışmaysa normal şartlarda bu kontratı yeniden yazmanız gerekirdi. Çünkü şu anda böyle bir mecra yok, böyle bir platform yok. Ama biz bu proxy yönetimi sayesinde ilerleyen dönemlerde çıkacak yeni Metaverse projelerine veya marketplace'lerde dışarıdan Listeleme yapma fırsatı yaratıyoruz. Yani sizin projeleriniz şu anda hiç düşünülmemiş, var olmayan marketplace'lerde de listelenebilecek, o alanlarda da çalışabilecek. Projenizin aslında geleceği daha parlak olacak. Bunu da yine aynı şekilde projenizi hem hazırlarken hem pazarlarken çok daha farklı şekillerde kullanabileceksiniz. Bunların hepsini yaptığımız bir N F T as a Service aslında SaaS platformumuz var. Şu anda o platform gelişmeye devam ediyor. Ee, ve buradan elde ettiğimiz know-how'la yeni müşterilere farklı çalışmalar yapmaya devam ediyoruz diyerek teşekkürlerimi sunuyorum. Süreyi iyi bile kullanmışım. <laughs> Evet. Sorularınız varsa isterseniz soruları alabilirim. İki dakikalık bir zamanımız var. Yoksa e, zamanı iyi kullandığım için. <laughs> Evet. Buyurun.
Bu gaz limiti optimize ettiğiniz algoritmaların e, dünya çapında şu an bir standartizasyonu var mı?
Hı hı.
Yani bir koleksiyon çıkarken işte bizim e, gaz limitimiz şu kadardır diye bir metrik sunup karşı tarafta bunu anlayabileceği bir hani kavram var mı yoksa? Çünkü şu an herkes hani biz işte gas fee killer'ız, işte şöyleyiz, böyle gibi tabirler kullanıyor ama orada bir standartizasyon var mı?
Hı hı. Aa, şöyle bir geri gelecek olursam, bizim kontratlarımız da tüm kontratlar gibi aslında open source, açık zaten, girip detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. Biz bu fikri ortaya attığımızda, e, şurada. Normal şartlarda burada detaya girdiğiniz zaman e, Gwei'nin yanında bir de sizin harcadığınız gas limiti görünüyor. E, yak-, şu anda şimdi teknik olarak e, yanlış bilgi vermiş olmayayım ama biz e, yaklaşık altmış bin gas e, harcıyorken e, bize en yakın proje e, Azuki'nin projesi de yine düşük mint sayesinde çok ses getirmişti. Onlar altmış iki binden fazla gas harcıyorlardı. O anki fiyatlarla bu mint fiyatların, e, Gwei fiyatlarıyla bunu kıyaslayıp karşılaştırabiliyorsunuz. Hangi eserin ne kadar gas harcadığını, ne kadar kontratın geniş olduğunu oradan da kıyaslayabilirsiniz. Böyle bir metrik isimlendirilmesi yapılmadı ama böyle bir karşılaştırma yaparak bunu şey yapabilirsiniz.
Biraz daha teknik kalıyor yani.
Evet.
İnsanlar anlayacağı seviyeye getir.
Son kullanıcı için bunu söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok aslında şu, ama şu anda yok. Muhtemelen belki de iki ay sonra olacak. Ee, olursa Twitter'dan paylaşırız mutlaka. Evet, başka sorusu olan varsa alabilirim. Yoksa... Heh, buyurun. Evet. Biz şu anda sadece Ethereum bazlı projeler geliştirmeyi tercih ediyoruz. Ee, özellikle yani Ethereum maksimalisti olmamız işte birazcık daha e, platformun sağladığı imkanlar dolayısıyla bunu tercih ediyoruz. Diğer platformlarda farklı farklı projeler, güzel projeler çıkmaya devam ediyor ama bizim şu anda odağımızda yer almıyor. Sadece ekstradan Near ağında bir proje gerçekleştirdik. O da çünkü N F T üzerinde çok farklı fırsatlar veriyordu. Ama şu anda sadece Ethereum bazlı diyebilirim.
Teşekkürler.